Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'a e, şey oldum. Uzun zamandır video atamadım. Atamam, atmamamın sebebi şu parmağım. E, hemen söyleyeyim ne oldu. Merak edersiniz şimdi. Arkadaşlar şöyle biz e, benim kuzenim köyden gelmişti. Ve e, köye gitmelerinin günü gelmiş. Ben de benimle birlikte hani e, direkt gitmiştik. Telefon da benim elimdeydi zaten. Hani videoyu telefonda çektiğim için gösteremeyeceğim. Ekran gitti. Ekran gitti derken çalışıyor ama telefon. İşte e, elimde böyle oldu. Elim ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bundan bir hafta sonra öğrendim. Ya elime bir şey olsaydı? Arkadaşlar elim ezilmiş. Bunu taktık. Böyle yaptık. Bir şey altına takmış ama ismini bilmiyorum şu anda. Biliyorum da unuttum şu anda. İşte böyle taktık, bir hafta duracak. Eğer geçmezse artık hastaneye gideceğiz. Mecbur. Ee, mecbur. Hastanede de şey yapacaklar galiba. Ee, bir dakika. Heh, hastanede de galiba alçı yaparlar. Öyle düşünüyorum geçmez. Bugün e, konum noodle. Noodle. Pardon karıştırmışım. Noodle yapacağız. Ee, hani zorlandığım yerler de olacak. Zorlandığım yerlerde maalesef videoyu durdurup annemi çağıracağım. Eğer zorlanmazsam tabii ki de çekerim yani oralarda. Hemen e, şeyi alıp geliyorum. Kettle. Evet arkadaşlar. Ay, şu anda kamera gidiyor, bir dakika. Şimdi kettle'ı e, şey yaptım. E, durdurdum. Kettle'ı doldurdum ve taktım. E, şu an bir tane küçük tava çıkarttım. Şöyle. E, şöyle kalsın. Şöyle bir dakika. Şöyle, şöyle de bir tane kase. Noodle pişirenler noodle buraya geçeceğiz. Noodle Allah makas getirmem lazım. Arkadaşlar pardon unutmuşum. Pardon arkadaşlar. Makas elimden düştü. Ee, tam başlatırken. Arkadaşlar şimdi makas aldım. Makas olmasın ne yaparım hiç fikrim yok. Mesela şu an bu elimde bir de şu. Bir de baş parmağım yani ne yapacağım? Vallahi ya. Önce kullandığım parmaklarımdan biri. Baş parmağım.
Noodle hastası olan biriyim. Bugün beş tane oluyor gerçekten. Bugün e, toplam beş tane noodle yedim. Pardon, dört tane noodle yedim. Bunu sayarsam beşinci. Bu kenarlardan bunu açabiliyoruz. Su kaynayana kadar ben de zaten sosları yapıyorum. Bu sos yağını da karıştırıyoruz. Bakın. Ee, karıştırdık. Makas yardımıyla kesmem lazım. Bismillah. Önce kestim şöyle. Hoppala. Arkadaşlar tam boşalttım. Bakar mısınız? Yani. Şu bir dakika. Arkadaşlar. Buradayım arkadaşlar. Şu çöpleri bunun içine katayım. Allah! Sosumun içine gitti lan. Evet geldim. Şimdi şöyle Allah sosunu koydum. Evet, dökülmesin. Ben ne yapıyorum? Şuraya koyuyoruz tavamızı. Suyun kaynamasını bekleyeceğim. Arkadaşlar size bir e, TikTok'ta bu videoyu çekmeden önceki e, gördüğüm bir video bir video. Allah! Pardon. Bir video e, benzeri gibi de, video değil, bir fotoğraf paylaşmış. Bunu okur musunuz yazıyordu. Ben de okudum. Arkadaşlar şey yazıyordu e, bana. Şöyle bana diyorum, pardon özür dilerim yazıyor. <coughs> Pardon. Arkadaşlar nefesim bitti. Heh, nefesim geldi. Ay arada sırada böyle oluyor, kusura bakmayın. Ee, böyleydi. Bir çocuk, altı yaşındaki bir çocuk oyun oynarken bana biraz saçma geldi. Koltuğu yırtmış. Ne alaka bilmiyorum. Koltuğu yırtmış. Sonra annesi ona çok kızmış. Babası akşam işten geldiğinde çok sinirlenmiş ve çocuğun elini bağlayıp bir odaya koymuş. Yani sabaha kadar bir odada kalmış. Sabah olunca annesi odaya gitmiş oğluna bakmak için. Oğlunun elleri mor, elli iki elde mosmor olmuş. O bağlamış yani sıkı sıkı da. Hastaneye götürmüşler. Doktor demiş ki kanser olmuş maalesef.
Ee, işte sonra ameliyata almışlar çocuğu. Ve ellerin, iki elleri de gitmiş. Yani çocuğun elini, iki elini de kesmişler. Öyle kesmişler. Sonra işte bir gün e, babası üzülerek eve gelmiş ve böyle o çocuğun çocuğunun e, üzüntüsünü görüp o da üzülmüş. Şöyle arkadaşlar işte o da üzülmüş. Sonra e, oğlu babasına demiş ki baba, babasına seslenmiş pardon. Kettle kaynar bir dakika hemen söylüyorum. Babasına seslenmiş. Biraz çok duygusal, çok duygulandım. Baba e, babasına seslenip baba bugün hiç yaramazlık yapmadım. Bana ellerimi geri verir, geri verir misin dedi. Oy ben orada şok yani. Şok derken böyle üzüldüm. Arkadaşlar kettle alacağım. Şimdi yerden e, tavama koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Alev alev her yer yanıyor. Benim kanım, Allah benim kanım sır, sarı lacivert akıyor. Allah. Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar e, yazabilir mi? Yorumlara yazın. Allah. Allah ben de diyorum niye çalışmıyor? Acaba ne? Acaba. Yani acaba diyorum. Acaba niye? Ee, fiş takayım. Fiş takmamışım. Allah takamıyorum. Ah, taktım. Şimdi yani. İşte öyle. Fenerbahçeli olanlar tekrardan söyleyeyim. E, yorumlara yazsın. Saçımı toplayacağım. Allah ödüm koptu. Şöyle Allah yapıyor. Bir anda aklım geldi. Şöyle saçımı sen bağlayayım mı arkadaşlar? Hiç kimse benim saçımı bağladığımı görmemiş. Yani siz tek değil. Hani YouTube'da hiç bağlamadım. Benim arkadaşlarım da okul arkadaşlarım ve vesaire eh, şeyim anne tarafı kuzenlerim falan. Onlar da görmemiş. Görsünler o zaman.
Bana hep diyorlar ki sen saçını üst üst hiç bağlamıyor musun? Ama bağlıyorum. Ama yani ortamda bağlamıyorum. Ev içinde bağlıyorum. Yani bağlamaya ben yorucu gelmiyor ve altları böyle havaya kalkmaya bakın. Çok güzel oldum değil mi? Yani çok güzelim her zaman, her yerde. Her zaman, her yerde. Çatalımızı alıyoruz. Böyle. Çok sıcak. Kısayım biraz lan. Ne kadar açmış. Şimdi görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Allah Allah Allah. Allah gitti lan. Gitti lan. Harbi gitti. Arkadaşlar şöyle hala görüyorsunuz. Çok güzel video çekiyorum değil mi? Allah tadımını da yapacağım. Güzel. Annemden yardım istemeye gidiyorum ki oraya çekmeyeceğim. Çok seviyorum. Arkadaşlar bu ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar Nazlı'nın piştisini tadımlıyorum. Kolamı içtim bitirdim ya. Kusura bakmayın, ne yapayım. Arkadaşlar size, size bunu söyleyeyim. Noodle sevenler veya canım noodle çekenler onlara. Onlara güzel böyle bir noodle yaptım. Var ya çok güzel. Bay bay. Videoma like atmayı, abone olmayı e, ve yorum yazmayı unutmayın. Bu tarzda videolar istiyorsanız yorum yazın. Sizi öpüyorum. Bye bye.